Kur'an'da bu kelimenin geçtiği ahirette hurilerle ilgili 4 yer var.
Hı hı.
İlginç olan şu, bu 4 yerin 4'ü de Mekki ayetler.
Hı, medeni değil.
Medine'ye geldiğimizde bu kavram kullanamaz olur.
Neden? İlginç çünkü yani bu.
Çok ilginç.
Çok ilginç.
Bu Kur'an'ın seyri, bu Kur'an'ın süreci, inzal süreci.
İnzal
İnzal sürecinde Kur'an aslında muhataplarının bilincini bir yerden alıp bir yere getiriyor. Bu bir terbiye.
tedricen yavaş yavaş
Peki Medine'de bunun yerini alan bir kavram var mı diye sual etmemiz lazım.
sormak icap ediyor. Tabii. Tabii.
Yani kullanılmıyor da ne kullanılıyor?
Yani ne kullan, yerine ne konuluyor?
Medine'de de cennetle ilgili birçok tasvir yapılıyor. Bunun yerini ezvacun mutahharatun.
Aa, huri kavramının yerini bu alıyor.
O evet, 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 evet.
Ezvacun mutahhar.
Onun yerini Medine'de bu alıyor. Ama daha ilginç bir etimolojik tahlil yapacağım. Huri kavramı Arap dilinde dişiye hasredilemez. Evet. Dil olarak, kavramsal olarak dişi veya erkeğe hasredilemez, her ikisine birden gelir.
Çok ilginç.
Gözün akının ak, karasının kara olması aslında havari de aynı kökten gelir.
Huri kökün aynı kökten geliyor.
Evet, evet. Pak, temiz manasına geldiği gibi temiz bakış manasına da gelir.
Allah.
Temiz bakış aslında yamuk olmayan bakış.
Nazarı pak.
Nazarı pak. Öyle ki nasıl anlayacağız biz bunu? Hemen aklımıza yani güzel göz geldiği zaman eti kemiği düşünüyoruz.
Değil mi?
Oysa bizim vahyin inşa ettiği bir aklımız olsaydı bunu manevi olarak düşünmemiz lazım. Manevi olarak Allah hangi göze güzel göz der?
Ya. Manayı gören göz. Değil mi?
Temiz bakan göze.
Temiz bakan göz.
Burada temiz bakması huri kavramının özellikle herhangi bir cinse işaret etmediğini etimolojik olarak söylersem, bunun üstüne de temiz bakışı koyarsam, aslında eşlerin bakışları tıpkı şu halk şairinin dediği gibi, yüzünde göz izi var, sana kim baktı ya?
Aa.
Yüzünde göz izi olmayan, gözünde yüz izi olmayan eşler. Bakışı pırıl pırıl eşler. Birbirlerinden başkasını gözleri görmeyen eşler.
Ya.
Şimdi bunu istikrai bir okumayla okuyorum ama bunun altyapısı çok güçlü ve çok detaylı. Ben sadece sonuçları verdim burada.
Evet.
Bu sonuçların detaylarını ve delillerini öğrenmek isteyenleri tefsirdersi.com'a davet.
Tefsir dersi nokta.